Henüz hiç kimsenin sunmadığı Pixopat Yorumluyor başlıyor.
Gürkan Bey merhaba.
Merhaba Gül Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Bugün gündem yoğun Gürkan Bey. Çok heyecanlı haberlerimiz var.
Öyle mi? Ne kadar enteresan.
Evet. Hemen size tek kelimeyle giriyorum. İki kelime. G T A altı.
G T A altı ikinci trailer yayınlandı.
Ya.
Vay vay vay, ekmek çıktı bizim influencerlara, YouTuber'lara. Oy oy oy. Arkadaş bir şey söyleyeceğim ya. Değerli izleyenlerimize söylüyorum. Abi detay metay bilmem. Oğlum gidin trailer'ı izleyin lan. Ciddi söylüyorum bak. Niye gidip YouTube'da trailer yayınlandı videosu izliyorsunuz?
Gürkan Bey, yani onu soracaktım ben de size. İyi oldu şey yaptınız.
Sor canım.
Yok yok söylediniz zaten.
Sor canım benim.
Nasıl buluyorsunuz bunu diyecektim. Söylediniz fikrinizi.
Abi bu bir ekonomi tabii. Haber ortaya çıktıktan sonra elbette bunun üzerine gavurcası capitalize on it, you know?
Elbette. Bir de insanımız şey istiyor be Gürkan Bey. Yani paylaşmak istiyor belki.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. İşin de bir tarafı o yani. Madalyonun öbür tarafı da bu. İnsan konuşmak, paylaşmak istiyor. Onu da anlıyorum. Ama yani bu efendim işte hiç görmediğiniz, duymadığınız otuz altı detayın...
Lütfen. I G N seksen dokuz tane bulmuş.
Peki. Hiç görmediğiniz, duymadığınız seksen dokuz detayın bahsedilmeyen ve duyulması istenmeyen beş bin altı yüz detayı videoları sizi de sıkmıyor mu ya bir noktadan sonra? Yani detay ne çıkabilir detay en fazla yani?
Yani nasıl olsa oynayacağız çıkınca yani, değil mi?
Evet abi, evet abi. Ama çok enteresan tartışmalar yürüdü üstüne. Onu da söylemek zorundayım yani.
Oo, ne gibi?
Ya enteresan tartışma derken abi öyle bir dönemde yaşıyoruz ki her şeyin eleştirildiği, her şeyin tartışıldığı, herkesin bir fikrinin olduğu elbette. Ve bizim, evet, bravo, tebrik ediyorum.
Ve bunu duymak zorunda kaldığımız. Teşekkür ediyorum Gürkan Bey.
Herkesin fikrini bilmek mecburiyetinde olduğumuz bir dönemde yaşıyoruz. Ben o yüzden takip etmiyorum çok fazla sosyal medya. Çok fazla sosyal medyada yer almak da istemiyorum. Çünkü sokaktan geçen bir abinin G T A altı trailer'ı üzerindeki efendim düşüncesini, fikrini falan çok fazla merak etmiyorum açıkçası.
Ya mesela dün bir tane siz karşılaşmışsınız. Onu burada söylemek istemiyorum oldukça çünkü bahsedersiniz ama Erdem Bey bir tane yakalamış, o söylemişti.
Ben bahsedeyim ondan istersen.
Niye her yerde deniz var gibi bir eleştiri gelmiş mesela.
Mesela, mesela yani hani bilmiyorsun nerede geçtiğini falan da bari bak değil mi yani, elinin altında Google var, bilmem ne var. Bunları kullanın kardeşler. Bunları lütfen kullanalım. Oyun nerede geçiyor? Ne yapıyor?
Yeri gelmişken Gürkan Bey, ben burada bilgilendirmek isterim. Leonida adlı gerçekte olmayan fakat aslında Florida'ya gönderme yapan bir şehirde geçiyor.
Evet, Vice City.
Dolayısıyla her yeri su olması normal.
Çok normal. Vice City, Miami. Gerçek hayattaki Miami'den efendim esinlenilmiş bir yer bu. Bu zaten Vice City'de vardı. Hani bunları benden duymak zorunda kalmayın yani. <laughs> Kendiniz de araştırabilirsiniz sonuçta. Ama hap bilgiye çok alıştık diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çok enteresan muhabbetler döndü. Mesela üsturupluca nasıl söyleyebilirim onu merak ediyorum.
İşte onu ben de bilemedim.
Oyun boyunca efendim bir şeyimizi mi dövdüreceğiz?
Çünkü kadın karakterle de oynayabiliyoruz.
Evet. Biz kadın karakteriz. Bu ne biçim oyun? Bir sürü işte efendim sahne var. Trailer'da sex max işte sürekli Niye her şeyi böyle bir fallik obje veya onunla etkileşime girebilecek bir şey falan üzerinden okuyoruz yani?
Ee, zannediyorum ilkellikle ilgili Gürkan Bey.
<laughs> Olabilir ya.
Neandertal köklerimiz falan.
Bir açlık, bir ilkellik falan. Olabilir mi böyle bir şey?
Evet, primatif.
Çok enteresan yorumlar duydum ya.
Primatif ne ya?
Ne?
<laughs> Primatif gibi bir kelime.
Primatif.
Öyle bir kelime var mı bilmiyorum.
Aslında güzel bir kullanım oldu. Dramatif mesela. Dramatik değil ama dramatif yani.
Dramatif <laughs>
Gibi.
gibi.
Tam olmayabilir, evet.
Ama değil. Evet.
Ya enteresan ya. Vallahi ilginç. Mesela şey muhabbetleri döndü, onu gördüm. Efendim işte bu ne biçim grafikler, PlayStation üç grafiklerim bunlar diyeni gördüm.
Cid- ciddi mi bu?
Kesinlikle ciddiyim. Bir taraf aman Allah'ım bu ne böyle? Bu, bunu çalıştıracak insan yapımı bir silikon yok falan. Çipler henüz bu seviyede değil de duydum. Yani abi ortasını bulalım. Arasını bulalım bunun bir. Bence güzel gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor. Hatta sen dedin ki oyun içi böyle mi gözükecek dedin. Çocuğun kasları gördükten sonra dedin tabii onu, o çok enteresan bir <laughs> tesadüf oldu.
Ya <laughs>
Çocuk çıktı falan, evet.
hakikaten orada mı söyledim?
Evet abi.
Vallahi.
Çocuk çıktı işte sızıntıları kapıyorum bilmem ne falan dedi. Leaks işte bazı leakleri tamir ediyorum bilmem dedi. Sen şey dedin. Bu böyle mi görünecek gerçekten? <laughs> Evet böyle görünecek. PlayStation Pro'da daha fit olacakmış çocuk.
Vay.
Evet. Bu arada görüntüler PlayStation beş ile alınmış.
Öyleymiş. Bir de şey vardı ya, dün gördüm. Xbox'ta yayınlamış trailer'ı. Görüntüler PlayStation beşte alınmıştır kısmını silmişler.
Vallahi canım benim. Ben Blue Sky'da gördüm. Şey diye bir post atmışlar. Yani video falan yok yani. Grand Theft Auto altı. Altta da bir şey yazmış. Ben paylaşayım isterseniz videoyu deyip <laughs> videoyu paylaşmış falan. Evet, PlayStation burada bir şey yapmış yani. Bir çalışma gerçekleştirmiş, yürütmüş. Dediğim gibi çok muhabbeti dönüyor. İşte efendim iyi gözüküyor mu, gözükmüyor mu, şöyle mi, böyle mi? İşte çok efendim seks var, çok bilmem ne var. Sürekli göt göbek gördük. İşte yok şöyledir, yok böyledir. İşte beşten ne farkı var bunun? Öyle. Abi bir trailer yayınladılar sonuçta. Nihayetinde bir trailer bu abi.
Evet.
Ve biz bunu konuştuk abi. Geçen programlarda da konuştuk burada. Söyledik bunları, söyledik. O hisse senedi bir düşecek, sonra zıplatmak isteyecekler dedik. Ve zıplamış da iki nokta dokuz mu üç mü ne ilk etapta e, hisse senetleri zıplamış.
Hmm.
sekiz falan düşmüştü galiba. Onu toplarlar yani.
Ufak ufak toplar.
O hissedarları iki bin sanıyorum on beş Mayıs'ta mı ne toplantılar varmış. Hissedar toplantısı varmış. Hissedar toplantısı öncesi bunu, bu trailer'ı yetiştirerek
Tabii tabii ya, ondan sonra orada da rakamları verirler. İşte şu kadar insan izledi, bu kadar bilmem ne oldu falan.
ha, e, tabii işte wishlist'i açtılar PlayStation, PlayStation'da.
Hı hı.
Şu kadar wishlist edildi falan falan diye orada bir sunumunu yaparlar yani bunun. Bu amacı hizmet eden bir trailer. Onun dışında benim görüşümü soracak olursan, ki bilmiyorum soruyor musun? <laughs> Bilmiyorum, soruyorsun herhalde.
Elbette soruyorum. Elbette.
Ben öyle aman aman bir trailer olarak yorumlamadım. Yani mesela G T A beşin işte o trailerını falan hatırlıyorum. İkinci trailerını falan hatırlıyorum. Defalarca izliyorduk, geliyorduk bilmem ne. Bu trailer hani hikaye trailerı diyemiyorum buna.
Hani hikaye şöyle oluyor, böyle gelişecek bilmem ne gibi. Tam öyle bir trailer değil. Yani bir izleyi varmış gibi değil. Blue Sky'da gördüm. Yani biraz böyle rastgele sanki birleştirilmiş klipler bütünü gibi duruyor trailer falan demiş yani.
Yani şeyden çok emin olamıyoruz sanki, değil mi? Mesela işte Lucia hapisten çıkıyor, işte gidiyor, Jason onu alıyor.
Hı hı.
Sonra tekrar suç hayatına geri mi dönüyorlar yoksa o gördüklerimiz flashback mi?
Onu bilmiyorum, evet. Nasıl oluyor, nasıl gelişiyor bilmiyorum.
Bilemiyoruz yani.
Herhalde yani çıktıktan sonra Bonnie Clyde işte klasik.
Tabii tabii.
Yani o yüzden bunlar birbirlerine büyük bir aşk besliyorlar gibi gözüküyor. Ama biri birini satar mı sonra?
Biri polisle anlaşma falan yapmış mıdır?
Anlaşma yapar mı? Ne olur? Ne biter? Çünkü polis de bayağı bir ön planda trailer'da.
Hı hı, hı hı.
Onu da gördüm. Mesela anti polis bir oyunsa oynamam. Anti polis bir oyun gibi gözüküyor, oynarım gibi iki yorumu aynı anda barındıran.
Ee, ben de şey okudum. Nerede? Polygon'da mı bir yerde okudum. İşte nasıl değişmiş G T A beş ile altı arasında politik duruş olarak falan gibi. Böyle çok enteresan çıkarımlar yapmışlar.
Abi bu trailer'dan bu çıkarım yapılmaz ya.
Evet, yani aynı fikirdeyim ya.
Benim mesela yapabileceğim bir çıkarım şu olabilir. Sanki tonal olarak, ki onu konuşuyorduk, Red Dead Redemption ikiye biraz daha yakınsamış gibi duruyor. Ki bu Jason Schreier de onu söylüyor. İçeriden aldığı bilgiler de o yöndeymiş. Hani böyle çok kör göze parmak esprilerin biraz daha azalıp daha hikayenin ön plana çıktığı, anlatının ön plana çıktığı falan bir oyun olacağı öngörülüyor şu anda.
Hı.
Olabilir yani, öyle de gözüküyor gibi. Ama dediğim gibi hani trailer, tek başına bu trailer'a bakarak da bir şey söylemek veya oynanışla ilgili bir efendim fikir yürütmek falan çok kolay değil.
Katılıyorum.
Ama ne var? Mesela şimdi Phil var işte, Ammunition var. Eski karakter mesela.
Hı hı hı.
Aa işte silahları gidip ondan alacağız mı gene? Ya da işte Phil karakter geri mi dönüyor? Sallıyorum. Mesela birileri PlayStation beş benzeri bir konsol buldu falan görüntülerde.
Aa.
Acaba altının tasarımı böyle mi olacak falan gibisinden.
Yani şu kadarcık bir trailer'dan bunlar çıkarılıyor ya Gürkan Bey. Oyun çıktıktan sonra herhalde bir sene falan böyle dinleyeceğiz yani.
Hangi bir sene abi? Hangi bir sene yani? Yani güzel, gaza getirmesi açısından güzel.
Tabii ki öyle.
Piyasayı da hareketlendiriyor bilmem ne. Eyvallah, katılıyorum yani ama yani gereğinden fazla da üzerinde durmanın bir anlamı var mı? Çok emin değilim. Biz bile bence fazla durduk yani.
O zaman Gürkan Bey sadece yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda çıkacağını söyleyerek kapatalım konuyu.
Bir yıl sonra geliyor oyun. Bir yıl bekleyeceğiz abi. Dediğim gibi. Dur bakalım. Göreceğiz. Şunu söyleyebilir miyim son olarak?
Tabii ki, buyurun.
Son olarak şunu söyleyeyim. PlayStation beşte alındı görüntü diyorlar. Eğer PlayStation beşte böyle çalışacaksa bence gayet tatminkar. Onu söyleyeyim.
Daha ne olsun?
Gayet iyi yani. Detaylı efendim yüksek çözünürlüklü paylaşılan screenshotlara falan baktığın zaman oyunun gayet güzel gözüktüğünü görebiliyorsun zaten. Bence orada bir sıkıntı yok. Pro'da altmış F P S çalışır çalışmaz muhabbetleri yeniden gündeme gelecektir PlayStation beş Pro'da.
Ben Digital Foundry'nin videosunu bekleyelim diyorum tabii onun için ama şimdiden söyleyeyim, hiç altmış F P S çalışacak havası vermiyor bana. Büyük ihtimalle dört K'ya daha yakın bir çözünürlükte çalışacaktır. R T reflection'lar biraz bilmem ne olur. İşte çimler biraz daha yoğun olur falan gibi ekstra özelliklerle Pro'da çalışır gibi geliyor bana.
Digital Foundry zaten şey olmuştu ya, PlayStation beş Pro ilk duyurulduğu zaman da söylemişlerdi.
Son notta bunu söyleyeyim.
Yani G T A altı altmış F P S çalışmaz diye.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü çok fazla N P C var. Bunu bir kez daha dillendirelim yani. Daha işlemciye yüklenen bir zorluk var orada. Pro ile şey arasında işlemci bakımından çok bir fark yok normal PlayStation beş arasında. O yüzden altmış F P S çalışacak rüyalarına, hülyalarına kimse kapılmasın Gül Hanım.
Sonra ben demiştim demek durumunda kalmayın, değil mi?
İstemiyorum bunu. Bir, ikincisi söz vermiştim. Bu programı sen yapacaktın.
Yaparız Gürkan Bey ya.
Kısmet. Pazar günü bekliyorum seni burada.
Kısmet. İnşallah Gürkan Bey.
Buyurun.
PlayStation beş demişken PlayStation beşle devam etmek istiyorum izninizle.
Edelim, devam edelim.
PlayStation beşte Xbox sesleri. Nasıl? Uuu.
Uuu.
Gears of War bir Xbox klasiği PlayStation beşe geliyor.
Evet. Evet.
Bir Reloaded versiyonu yapılıyor. Gears of War Reloaded diye. yirmi altı Ağustos'ta PlayStation beşe, P C'ye ve Xbox'a gelecek bir kere zaten.
Hı hı. Gelecekmiş.
Yani bu yeniden yapım. dört K bir remaster olacakmış ve yani oyun iki bin altı oyunu neredeyse yirmi yıl sonra geliyor yani.
Evet. Aynen öyle. Bir remaster vardı. Orijinal oyun yedi yüz yirmi p'ydi.
Hı hı.
bin seksen p galiba bir remaster vardı. Bu da dört K bir remaster olarak gelecek.
Tabii burada şey çok öne çıkıyor Gürkan Bey. Yani Xbox'ın üç ana büyük markası işte Forza, Gears of War ve Halo diyecek olursak Halo haricinde diğer ikisi PlayStation beşe gelmiş oluyor.
Aynen öyle. Bence bunun konuşulacak tarafı o zaten. Yani bunun şeylerini, işaretlerini görmüştük. Sea of Thieves gelmişti.
Hı hı.
İşte Pentiment gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam.
Indiana Jones and the Great Circle.
Indiana Jones en son tabii geldi PlayStation'a. Ama Xbox'la tamamen bütünleşmiş, bütünleşik Forza'nın gelmesi önce. Sonra Gears of War'un gelme, geliyor olması gerçekten büyük bir haber. Xbox'ın artık bir konsol olmaktan ziyade bir platform veya bir servis olmaya başladığının artık en büyük göstergelerinden biri diye düşünüyorum bu.
Evet.
Dediğin gibi herkesin aklında şey var, Halo var. Bu dakikadan sonra Halo, işte Master Chief Collection olur, başka bir şey olur falan, başka bir şekilde PlayStation'a gelir mi diye.
Hı hı.
Gelir abi, yani niye gelmesin? Xbox sonuçta oyunlarını kendi donanımının dışında da sunmak zorunda ki karlı olabilsin. PlayStation'ın böyle bir ihtiyacı hala varmış gibi gözükmüyor. Çünkü PlayStation neredeyse iki iki buçuk katı satıyor Xbox'ın donanım olarak. PlayStation çok yanaşmıyor böyle bir şey ama Xbox'ın buna ihtiyacı var. P C'ye ve özellikle de şimdi PlayStation'a oyunlarını çıkararak böyle bir karlılık elde etmeyi düşünüyorlar, planlıyorlar gibi gözüküyor. Zaten epey zamandır da Phil Spencer hani Xbox'ın Game Pass tarafını Ve onun bir platform oluşunu güçlendirmeye çalışıyordu.
Hı hı.
Bunu da böyle görüyoruz.
Burada iki soru geliyor aklıma Gürkan Bey. Bir tanesi Game Pass'ı PlayStation beşte ne zaman görürüz ya da görür müyüz?
Hmm.
Birincisi bu.
Game Pass olayı bence biraz karışık. Şöyle karışık. Xbox Game Pass'ı PlayStation'da ister mi? Bence ister. Mesela Switch'te ister mi? İster. Switch'te görebiliriz hatta yakın zamanda. Bu olabilir. Buna bir şeyim yok. Ama PlayStation Game Pass'i kendi donanımında ister mi? Ondan emin değilim. Çünkü Game Pass PlayStation'a gelirse kendi Plus, PlayStation Plus hizmetiyle e, çakışabilir.
Çakışabilir.
Ondan rol çalabilir diye düşünecektir büyük ihtimalle. O anlamda donanım ekskluzivitesini, donanım özelliğini de kaybetmek istemiyor. Konsol özelliğini kaybetmek istemiyor gibi geliyor bana PlayStation. Yani PlayStation önümüzdeki üç beş sene içinde bu geçtiğimiz yakın zamandaki politikasını değiştirmezse etmezse falan Game Pass'ı görmemiz zor gibi geliyor bana PlayStation nedeniyle. Onlar istemeyecek gibi geliyor.
İkinci soruma geçeyim, sonra bir de ek bir soru geldi aklıma. İkinci sorum da şu.
Buyurun.
Mesela PlayStation altı göreceğiz muhtemelen.
Evet.
Peki yeni bir Xbox görür müyüz?
Yeni bir Xbox bence göreceğiz. Ama bu yeni Xbox tahminim o ki konsolla P C arasındaki çizgiyi biraz daha bulanıklaştıracak.
Hmm.
İçinde Steam çalışır falan söylentileri var epey zamandır. Hatta bir arayüz sızıntısı oldu. Orada Steam falan da yazıyordu yani. Bu konsolun Windows'un çok artık özelleşmiş bir sürümünü barındıran bir P C olacağı yönünde yorumlar falan da var. Yeni Xbox donanımı olursa bence böyle bir donanım olacak gibi geliyor bana.
Peki o ek sorumu da sorayım. Mesela Game Pass'ın öyle bir takım şeyleri vardı yanlış hatırlamıyorsam. İşte en üst şeyini alırsan içinde E A'in de ufakta bir böyle e, subscription'ı falan oluyordu. Mesela öyle hibrit bir subscription görür müyüz PlayStation Game Pass için?
Gülcüm sen hisse senedi falan mı alacaksın? Hayırdır ya?
Ya araştırma yapıyorum Gürkan Bey ya.
Çok <laughs> evet yani bayağı bir oynayacakmış falan gibi sorular soruyorsun yani.
Yani yatırım <laughs> bir de size çok güvendiğim için böyle sanki tabii biliyorum her konuda uzmansınız Gürkan Bey.
E, tabii. Tabii ben çünkü biliyorsun finans uzmanı olarak yani tanıdıklarımız var, bildiklerimiz var gerçekten.
İçeriden değil mi?
İçeriden çok bildiklerim var yani.
Sizin e, liseden arkadaşlarınız var biliyorum.
Ama burada söyleyemiyorum işte hepsini. O yüzden bu sorunu pas geçmek zorunda kalacağım sanıyorum.
Doğru. Tamam. Teşekkür ederim. Sonra konuşuruz o zaman.
Rica ederim. Sonra ben sana detaylı içeriden bilgi veririm yani.
Yayından sonra. Tamam, sağ olun Gürkan Bey.
Manipülasyon yaparız. Spekülasyon, manipülasyon. Koca Amerikan başkanı yapıyor.
Her türlü.
Biz mi yapmayalım kardeşim?
Üf, coin çıkarıyor muyuz Gürkan Bey?
Çıkarır mıyız? Pixopat coin. Pixo coin.
Pixo. Üf, adı bile güzel.
Nasıl?
Süper. Bu arada Gürkan Bey, coin çıkarmadan önce Gears of War Reloaded'ın fiyatı da belliymiş.
Bence mantıklı. Evet.
kırk dolara çıkacakmış.
Evet.
PlayStation'da falan da yani.
Hı hı.
E, fakat şu kırk dolar.
kırk dolar. İlginç, güzel.
Şöyle fakat e, Xbox One'a daha önce bir remaster çıkmış sizin de az evvel dediğiniz gibi iki bin on beş yılında.
Evet.
Eğer daha önce onu aldıysanız ona bedava bir upgrade olarak bunu indirebilecekmişsiniz.
Bedava upgrade olarak Sony, sana bakıyorum şu anda.
Evet.
on dolar upgrade satmaya çok iyi alıştım. Bak herkes nasıl yapıyor.
Ya ya.
Vallahi tebrik ederim. Başarılıymış. Gelsin oynayalım kardeşim. Orijinal Gears of War. Sonra da yenisi gelecek. Yenisi de direkt çıkar mı PlayStation'a diye merakla bekliyorum yani.
Üf. Vay, ilginç olabilir Gürkan Bey. O zaman konsol üzerinden gidiyoruz. Bir diğer konsol haberiyle devam edelim Gürkan Beyciğim. Nintendo Switch iki çıkaracak biliyorsunuz.
Evet.
Maalesef Türkiye <laughs> fiyatı açıklandı.
<laughs>
E, konsolun kendisi otuz yedi bin lira.
Evet. Bana sordun, ben otuz altı bin mi dedim, sen otuz yedi bin dedin.
Evet.
Yani bin lirayla kaçırdım tahmini.
Aslında dokuz yüz doksan dokuz lirayla kaçırdınız.
Evet. Hatta doksan dokuz kuruş da olabilir yani.
E, o yok.
Yok mu?
Yok Gürkan Bey. Bir de şey paketi var. Mario Kart e, paketi var.
Hı hı.
O da kırk bin lira.
kırk bin lira. üç bin lira da Mario Kart'a mı veriyoruz yani?
Mario Kart, evet.
seksen dolarlık bir oyun olduğunu düşünecek olursak üç bin dolar.
üç bin dolar.
Aman e, Allah tövbe tövbe. üç bin dolar ne yaptınız ya? Yakın zamanda olabilir çünkü böyle şeyler. Bunlar tartışılıyor Gülcüm. Ben sana oradan gireyim bak. Tartışılan mevzu şu. Nintendo'nun işte efendim konsolu şöyle oldu, oyunları böyle oldu bilmem ne. Yok efendim kutu içinde geliyor ama kutudan işte kod çıkıyor falan gibi muhabbetler. Herkes maliyetleri bir şekilde karşılamaya çalışıyor, ediyor. Biz dedik abicim siz de yani bahane ettiniz bu dünya ekonomisini, Trump'ı bilmem neyi, köklüyorsunuz fiyatları falan dedik. Okey, bunların hepsine okey. Bir itirazım yok. Fakat başka bir taraf daha var. Oradan da bakmak lazım. Biraz okuma yaptım geçen hafta içerisinde. Artık silikona yani çiplere o kadar rahat, o kadar kolay, o kadar ucuz ulaşılamıyor. Çipler artık gelişimini de belli bir noktaya kadar taşıdılar, getirdiler, getirdiler ve orada bir plato gibi bir şey oluştu. Oyun konsollarının mesela zaman geçtikçe fiyatlarının düşmesi olayını daha az görür hale geldik ve daha da az göreceğiz. Eskiden mesela işte dört yüz dolara konsol çıkardı, Slim'i çıkardı atıyorum. üç yüze iki yüz elliye inerdi çıktığı zaman. Şimdi mesela dört yüze beş yüze konsol çıkıyorsa aradan geçen iki üç yıl sonra beş yüze altı yüze çıktığını falan görmeye başladık biz.
Evet Gürkan Bey, zam geliyor yani.
Zam geliyor. Buna gerekçe olarak çiplere ulaşmanın zorluğu falan da gösterilebilir. Evet ama çip geliştirme teknolojilerinin gelişme süreci de son derece yavaşladı artık.
Ama zaten yani var olan çipleri yeniden üretmiyorlar mı var olan konsollardan?
Şundan bahsediyorum. O çipi efendim daha efektif olacak, daha enerji tasarruflu ve daha efendim az maliyetle üretme tekniklerini bulma sıklığı azaldı.
Hmm. Ar-Ge'ye o yüzden daha fazla yatırım yapılıyor.
Aynen öyle. Yani bu Moore yasası hani ne diyor işte her on sekiz ayda bir ikiye katlanacak efendim bu gelişim, çip teknolojisinin gelişimi falan der. Onun da artık olmadığını biliyoruz. Sonuçta Nvidia'da grafik kartlarında falan artık yapay zekaya iyice güvenir hale geldi. O yüzden yakın zaman içerisinde konsol fiyatlarının çok da aşağı inmeyeceğini, hatta eskimiş konsolların da fiyatlarının aşağı inmeyeceğini söyleyebiliriz. Nintendo otuz altı bin, otuz yedi binden çıktı dedin. otuz yedi binden çıkar, o otuz yedi bin, kırk bin devam eder gider. Pek de aşağı inecekmiş gibi gelmiyor bana. Bunu da öyle bir not olarak söyleyeyim istedim ya.
Ee, şimdi şey C D Media getiriyormuş galiba, yani onların garantisiyle geliyormuş.
Hı.
on üç Haziran'da Türkiye lansmanı yapılacakmış.
Hı hı.
Şimdi on üç Haziran'a kadar bir ay, yaklaşık bir ay bir süre var. O arada bir dövizde oynama olursa zaten otomatik olarak fiyata yansır herhalde.
Olabilir. Ya bunlar evet. Yani artık bir şeyin ucuza gittiğini gördüğümüz günler geride kaldı. Yani şimdi daha kötü günler <laughs> Geliyor demek istemezdim ama böyle bir durum var. Bana soracak olursan O L E D bir ekran yok Nintendo Switch ikide nihayetinde. Normal Switch O L E D'in veya işte Switch Lite'ın fiyatları da falan gayet uygun hale gelmişken ben tüketicinin özellikle önümüzdeki iki üç yıl boyunca piyasadaki uygun fiyatlı normal işte birinci nesil Switch'lere yönelmesini daha mantıklı bulurum açıkçası. O L E D ekran falan geldikten sonra Switch ikiye yönelmek belki daha mantıklı olabilirmiş gibi geliyor bana. Çünkü iki donanım arasındaki sunulacak fark belki şey olacak, işte biraz çözünürlük farkı olur ya da işte Zelda işte altmış F P S çalışır falan gibi muhabbetler olacaktır. Çok entüziyast diyoruz ya, böyle çok teknoloji düşkünü insanlar haricinde orijinal e, Switch'lere yönelmek daha mantıklı olabilir. Hatta ve hatta işin korsan morsan tarafına da çok girmek istemiyorum ama işte kırık makinayla bilmem neyle emülasyon falan falan olayları da çok daha rahat yani orijinal Switch'lerde diye duyuyorum. Ben yapmadım, bilmiyorum, bir fikrim yok.
Söylenti.
Gerçekten yapmadım, bilmiyorum.
Hı hı.
Ki yapsam yaparım kardeşim. Dünya üzerine çıkmış ilk üç yüz beş yüz Switch'ten bir tanesi bizdeki. Rüzgar ikiye katlamadan önce. Bayağı ikiye kat, yani bayağı bayağı yamuldu yani.
Evet. Şu an böyle bir e, evet.
Evet, kasasını değiştirdik falan.
Ama hala çalışıyor.
Çalışıyor. Taş maşallah.
Sağlammış.
Taş gibi.
Japonlar yapıyor Gürkan Bey.
Var mı başka sorun Gülcüm?
Yok Gürkan Bey, çok teşekkür ediyorum bizimle paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Seni pazar günü burada görmek ümidiyle.
Kısmet Gürkan Bey.
Esen kal.
Öpüyorum sizi.